Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul Midas'ta. Midas sunar.
Arkadaşlar merhabalar, ekonomi ekranına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Ekotürk Spor bugün iş başında. Ekotürk'ün önemli yorumcusu, sunucusu ve piyasaların ve para ve sermaye piyasalarının hanımefendisi Perihan Tantuğ'la bugün beraberiz. Benim güzel kardeşim, akıllı kardeşim Perihan. Hoş geldin, nasılsın Periciğim?
Herkese selamlar. Hoş bulduk. Çok yakışmış forman bu arada. <chuckles> Çok böyle sportif görünüyorsun.
Bir kere kanal yönetimimize teşekkür ediyoruz. Çok da sportifim. Bayramda gerçi birazcık fazla yedim baklavaları. Hafif gıdılar çıkmaya başladı ama yine veririz onları.
Baklavaları.
Ama sportif olalım ki genç ve spor kalalım. Tamam mı? Sağlam kafa sağlam vücutta olur. Spor yapmak iyidir. Ekotürk bana on numara bir forma basmış. Benim de hoşuma gitti tabii bu.
A, ben de on numara forma yaptırmıştım.
Öyle mi? İki, senin de mi on numara?
<unintelligible> on numara. <chuckles> Evet.
Ha bu arada arkadaşlar sadece bana değil Ekotürk bütün personeline yaptırdı bu formaları.
Evet.
Perihan'ın forması da benim formam on numaraymış. Hiç birbirimizden haberimiz yok. Buna bir tesadüf demeyiz.
Bir de söylemedin yani.
Tevafuk deriz buna.
Ben de bilsem formamı giyer gelirdim yayına.
Hayır ben de bilmiyordum. Ben de bilmiyordum. Şöyle söyleyeyim hatta yani. Şöyle on numara, evet gördüğünüz gibi. Bu arada kelim de gözükmüş oldu.
A!
<laughs> Evet Perihan'cığım, vaatler vaatler vaatler. Bir taraftan tabii ki muhalefet ayrı bir taraftan, iktidar ayrı bir taraftan vaatler sıralanıyor. O vaatleri gerçekleştirmek için tabii ki iktidar olmak lazım. Ama iktidarın bu vaatleri, onu ben söyleyeyim. İktidarın bu vaatleri gerçekleştirmesi için iktidar olması gerekmiyor. Zaten iktidar. Bir taraftan bunlar var. Piyasalarda da büyük bir belirsizlik var. Yani ben bir doksan dört yılında hatırlıyorum böyle bir belirsizlik sürecini. Bir de hani bugün bu kadar çok belirsizlik. E, hakikaten piyasa nasıl kaldırıyor, nasıl dayanıyor? Hani nabız çok yüksek ama belirsizlik de aslında sevmediğimiz bir şey. Yani bizim hiç sevmediğimiz bir şey. Dolar kurunda özellikle enteresan gelişmeler var. Çoklu dolar kuru. Diğer taraftan Merkez Bankası yeni rekorlar kırıyor. Para basma rekorları kırıyor. A T M'ye gidip para çektiğin zaman zaten izleyicilerimiz de yazacaktır. Gıcır gıcır paralar geliyor elinize. Acaba yeni beş yüz T L banknot kağıtlar yolda mı diye de bir soruyorum. Ama bunu seçimden önce yapmaz. Muhtemelen seçimden sonra ilk gelecek iş. Yeni beş yüz T L'ler çıkabilir. Böyle de beklentiler var. Genel durum aslında işte iç açıcı değil. Sen nasıl görüyorsun?
Çok az bir süre kaldı. Yaklaşık üç hafta sonra, eee, belki de Türkiye tarihinin en kritik seçimlerinden birine giriyoruz. Dediğin gibi yani daha önceden bu kadar kritik, ekonomi üzerinde bu kadar belirleyici az seçim gördük en azından bizim jenerasyon olarak. Haliyle her seçim öncesi biz böyle, e, geçmiş dönemlere gidip baktığımızda hep ne olurdu? E, borsada bir satış baskısı olurdu. Seçim riskini almak istemeyenler. Kur yukarı gitmek isterdi. Mevcut yönetim genelde kura odaklanır ve kur üzerinde bir baskı yaratırdı ki hani Seçime çok yüksek bir kurla girmeyelim diye. Ama şu an baktığımızda hem kura odaklanıldı hem de uzun bir süredir borsaya odaklanıldı. Şimdi buradaki fiyatlamaya geçeriz ama hani vaatler noktasında ya aslında üzüldüğüm bazı noktalar var. Bir, mevcut iktidarda da Sayın Cumhurbaşkanı yapmış olduğu açıklamalar. Yani on dört Mayıs'tan sonra biz işte gıda fiyatlarındaki artışa sebebiyet verenlere savaş açacağız ve gerçekten onların dersini vereceğiz minvalinde bir açıklama. Şimdi ben bunu şaşkınlıkla okuyorum aslında. Neden? Çünkü zaten e, hali hazırda iktidardasınız ve hani sizi bugüne kadar tutan neydi diye <laughs> sormak istiyorum. Böyle bir vaadi vermek için on dört Mayıs'tan sonrasını beklemenin ne gereği var? Diğer taraftan tamamen objektif ve parti üstü siyaset olarak e, konuşmuyorum bunları. Siyasilerin vermiş oldukları bu helikopter para dediğimiz sürekli bir vaat var. Yani işte biz seçilirsek size şu kadar, emekliye şu kadar para vereceğiz, onu vereceğiz, bunu vereceğiz. Ama hane halkı kimseden, bir siyasi liderden ya da bir iktidardan aslında bağış para, bir ikramiye beklemiyor. Hane halkının beklediği şey alım gücünün artması. Buradaki tepkimi daha önce de dile getirmiştim. Yani bizim cebimiz daha fazla banknot görmek istemiyor. Bizim cebimiz cebimizdeki banknotların daha fazla şey almasını istiyor. Alım gücümüzün artması gerekiyor. Bu da bizim cebimize gel e, Sami senin cebine on koyayım, yirmi koyayımla olacak iş değil. Yani ben kazandığım parayla daha fazla şey almak istiyorum. Yani sorun burada e, tek başına asgari ücreti arttırmak, Sami Altınkaya'ya ikramiye vermek, emekliye ikramiye vermekle maalesef çözülmüyor. Yani Türkiye'de bana göre artık köklü bir ekonomi politikası değişikliğine gidilmesi gerekiyor ki hali hazırdaki ekonomi politikamızdan e, sokağa çıktığımızda birçok kişi, siyaset üstü söylüyorum, çok da mutlu değil. Yani yüzde elli enflasyonla zaten kimse mutlu olmaz. Diğer taraftan dediğin gibi sonuçta biz ekonomi konuşuyoruz ve ekonominin en zorlandığı nokta ve e, bir yorum yaparken de ekonomiyle ilgilenenlerin, konusu finans olanların en zorlandığı yer genelde gri bölgelerdir. Neden? Çünkü piyasaların ya siyah ya da beyaz net bir olumlu ya da olumsuzluk içerisinde bulunması gerekiyor ki önünü görebilsin. Ama biz burada bir yorum yapmaya çalışırken on dört Mayıs'tan sonraki sabaha, on beş Mayıs sabahına nasıl uyanacağımızı bilmiyoruz. Yani birinci senaryo mevcut, mevcut, mevcut iktidarın görevde kalması. İkinci senaryo altılı masanın iktidara gelmesi. Üçüncü senaryo ki bu piyasalar için en kötüsü olacaktır. Seçimin ikinci tura kalması. Zorlu bir hafta bekler, zorlu iki hafta bekler piyasaları. Neden? Çünkü o belirsizlik baskıyı çok daha arttırır. Ve o baskıyı da şu an özellikle borsada görüyoruz, seçim baskısını. Kurda gördüğümüz şey ise müdahalenin yarattığı aslında sıkıntılar. Bir şeye ne kadar e, baskı uygularsanız patlaması o kadar kötü olur ve hani bir yerlerden bir arıza çıkartır. Çok uzun bir süredir, hatta bir yıldır e, biz kurun gitmemesi için yönetim olarak bir şekilde e, kur üzerine bir baskı yaratmaya çalışıyoruz.
Liralaşmayı ön plana çıkartıyoruz ama nihai olarak varılmak istenen nokta güzel olsa da, e, gidiş yolumuz yanlış, öyle söyleyeyim. Gidiş yolumuz yanlış olduğu için de bunun sonuçlarını yaşıyoruz açıkçası.
Şimdi Merkez Bankası bir para basımında hakikaten bir rekor kırdı. Ee, ciddi miktarlara ulaştı para miktarı.
Evet, dört yüz otuz milyar T L'ye ulaştı.
Emisyon hacminde büyük bir artış var. Bir, bunu neye bağlıyorsun? İki, dolar kurundaki yükselme, herkesin merak ettiği konu bu.
Zaten kur tarafına ilk girecek olursak, şimdi hali hazırda, e, Türk lirasının değerli olduğu konusunda zaten ekonomi eğitimi almış almamış herkes hemfikir. Yani burada bu kadar basit olmasa da sonuçta, e, bir ülke para biriminin adil değerini hesaplarken iki ülke, e, arasındaki enflasyon farkına bakmak lazım. O yüzden şu an dolar Türk lirası konuşuyorsak eğer Amerika ve Türkiye arasındaki enflasyon farkı bir uçurum. Bu uçurum içerisinde de, e, kurun yılbaşından beri yalnızca yüzde üç ila yüzde dört arası değer kaybetmiş olması çok sağlıklı ve mantıklı değil. O nedenle kurun bir yirmi beş yirmi altı lira bandına oturması gerektiği konusunda herkes hemfikir. Diğer taraftan Merkez Bankası'nın uzun bir süredir zaten para bastığını biliyoruz. Bayram öncesi daha da fazla artar. Buna da hakimiz ama A T M'ye gidip para çekenler de senin dediğin gibi zaten sosyal medyada orada burada her yerde paylaşıyorlar.
Tabii.
Burada seri halinde banknotlar üzerindeki seri numaralarından herkes para basıldığı konusunda zaten hemfikir. Bir de yani bu bilgi gizli saklı bir bilgi de değil zaten.
Açıklanıyor.
Bunun açıklanıyor ve zaten siz de grafiksel olarak da girip bakabilirsiniz. Tabii bunlar olumsuz çünkü, e, bu paraları biz de olarak karşılıksız basıyoruz ve zaten bu da yaşadığımız arz ve talebin dışında ayrıca enflasyon yaratıyor haliyle. Herkes şu konuda hemfikir. Eskiden ekonomi bilgisi olmayanlar hep şey derdi. Ya para basalım, dolar alalım, işte para basalım, borçlarımızı ödeyelim. Ama, e, o bastığınız her banknotun sonuçta ülke üzerinde, e, bir bedeli var açıkçası.
Maliyeti var.
Ama bu bedeli de hepimiz maalesef alım gücümüzün düşmesi olarak şu an ödüyoruz.
Ödüyoruz.
Yani kur tarafında da şöyle bir örnek verdim geçen gün. Ya, e, bir vitrine gidiyorsun dedim, işte bir bluz alacaksın. Bluzda işte üzerinde iki yüz T L yazıyor. Kasaya gidiyorsun üç yüz T L diyor. <laughs> Ay, anlatabiliyor muyum? Ama sen diyorsun ki bluzun üstünde iki yüz yazıyor. O da diyor ki ama kasaya gelince üç yüz. Almak istersen üç yüze alıyorsun diyor. Sen de bluzu çok beğendiysen, illa almak istiyorsan iki yüz yazsa da üç yüz alman gerekiyor.
Bayılıyorsun.
Biz de yani ne görüyoruz? on dokuz kırk görüyoruz. Kasaya gidiyoruz yirmi kırk oluyor. Almak istersen diyor illa dövizi buradan yirmi kırk. Aslında yaşadığımız bu ikili kur sistemi genelde üçüncü sınıf ülkelerin yaşadığı bir problem. Ben Türkiye'de bu problemi konuşmaya üzülüyorum açıkçası. Yani hani bu gelişmiş ve tam gelişmekte olan bir ülkenin yaşay-, yaşayacağı bir problem olmamalı. Bu daha önceden işte Arjantin'de konuşulmuş, Venezuela, Venezuela'da konuşulmuş bir problem. Bu hakikaten ekonomi noktasında normalde kıyas kabul etmeyeceğimiz ülkelerde yaşanmış problem. Yani şu an Türkiye'de tabii tam bir serbest piyasa koşulu olmuş olsaydı zaten böyle bir sorun yaşamayacaktık ki Yani bizim nesil zaten böyle bir ikili kur sistemi, en azından benim neslim görmedi açıkçası. Biz de ilk defa şahit oluyoruz. Ama işte, emm, yani
Memnun oldunuz yani bu gördüğünüz ve tanıştığınız ikili kur sistemiyle ben hatırlıyorum doksan dörtte de aynı şey oldu.
<chuckles> Görmediğimiz kalmadı çok şükür zaten.
Aynen. Aynen. Sabahleyin Mehmet Ali Yıldırım Türk'le yayın yaptım. Üstad, Üstad diyor ki ben bunu yetmiş sekiz yetmiş dokuz yılında da yaşadım dedi. Ama ben onu hatırlamadığım için o üç kere görmüş. Ben iki kere gördüm.
Yani seksen yediliyim ben de.
Sen bir kere gördün.
Abi yaş tutmuyor.
Demek nesil geliyor.
Evet, yaş tutmuyor. Bizim nesil görmedik böyle bir şey.
Aynen.
Yani çift kur sistemi ama hani bu şu demek, beni serbest bırakın, ben on dokuz, hak ettiğim yer on dokuz kırk değil diye dolar Türk lirası bağırıyor. İşin özü bu. on dokuz kırka alamıyorsan sen o, eee, enstrümanı on dokuz kırka alamıyorsan orada gösterge olarak şu an işte ben de her sabah program sunarken işte güne, eee, kurda on dokuz kırkla başlıyoruz dememin bir anlamı yok.
Hak ettiği yer neresi?
on dokuz kırktan sen o dövizi gidip alamıyorsan orada isterse on sekiz yazsın, bir önemi yok artık.
Yani aslında piyasada baktığın zaman şu anda bıraksalar söylediğin gibi yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş bandına falan oturacak. Yani olması gereken rakam da bu gibi görünüyor.
Olması gereken yerde aynı zamanda.
Seçim sonrasında gene bir yukarı yönlü hareket kurda bekliyoruz ama arkasından yeniden bir yirmi yirmi birlere de çekilmesi de bekliyoruz. Bir taraftan da hani otuz otuz beş olsa da kim alır kim satar otuz otuz beşte diye bakıyorsun. Çünkü döviz büfesine gittiğin zaman hiçbir döviz büfesi, bunu ben yaşadım doksan dörtte, kalkıp da senden otuz liraya dövizini bozmaz. Yani o zaman döviz büfeleri bir miktar kapanır. Yani malın ya da ürünün değerinin çok yüksek olması o fiyattan alınıp satılacağı anlamına da gelmez. Yani çok böyle afaki bir rakam olur o rakam. Ama bir yerde oturur, oturduğu rakam işte döviz büfelerinin onu bankaların o fiyattan almayı kabul ettiği rakamdır.
Ama o biraz piyasanın psikolojisine de bağlı. Şöyle, biz bunu gördük aslında.
Tabii psikoloji tamamen piyasa kontrol ediyor bunu.
iki bin on sekizde gördük. Yani Branson krizinde, eee, kur yedi kırka giderken iki lira makas gördük. Ya, o, ama o yüzde için, tek hane bir kur için bir lira iki lira makas ciddi bir makastı.
Tabii.
Bunu gördük. Yani kur bağlayamıyordun.
Tabii.
Ben hayatımda ilk defa vadeli işlem ve opsiyon piyasasında zaten ilk defa oldu. iki bin on sekiz yılında dolar kontratının tavan olduğunu gördüm ve hepimiz birbirimize baktık. E şimdi ne olacak? Çünkü bu tarihte ilk defa oluyor diye. Tavan oldu. O zaman yüzde yirmi idi. Evet, e, tavan taban limiti. Yani ben bunu anlatmıştım daha önceden. Bir tane, e, müşterimiz aradı o anda ve bana dedi dolar short açın. Nasıl yani dedik. E dedi ki tavan oldu. Yani borsa bir şey yapmadığı sürece bir şekilde bugün nakite geçmek isteyenler bunu buradan satacak. Sonra evet ge-, gevşeme gelmişti. Yani bunları gördük. Bu piyasanın aslında birazcık daha psikolojisine bağlı. Bir panik etkisi yaratırsan, çünkü kimse ona bakılırsa konut fiyatlarının da buraya geleceğini tahmin etmiyordu. Kimse Ümraniye'den bir konutu bir milyon dolara alacağını da bu daha önceden tahmin etmiyordu.
Tabii.
Ama bir panik ortamı oluşursa Ve işte o panik ortamı zaten tarihte ilk defa lale soğanında oluşmuş. Kamyon kamyon buğday götürmüş. Etler, arpalar götürmüşler bir tane lale soğanı alabilmek için. Biri de durup dememiş ki ya ben çok affedersiniz salak mıyım bir lale soğanına bu kadar para veriyorum diye. Ama onu o zaman düşünemiyorsunuz. Düşündüğünüz tek bir şey var.
Ya ya.
Aldığınız lale soğanını çok daha yüksek bir paraya satabileceğinize emin olmak. Yani o yüzden kur otuz olursa gider alırlar mı? Aradaki makas yedi lira olsun, insanlar alır mı? kırka satacağına inanıyorsa evet alır. bir milyon dolara ev alır mı?
Alır.
bir buçuk milyon dolara satacağını düşünüyorsa alır. bir milyon T L'ye araba alır mı? iki milyona satacağına ikna olduysa alır. Aslında neyi nereden alacağı biraz da yatırımcının psikolojisiyle alakalı.
Piyasa.
Şu an piyasanın psikolojisi bozuk. O yüzden de bir fiyat algısı kalmadı kimsede. Her şeyi her yerden almaya parası varsa ve ya da borçlanabiliyorsa razı duruma geldiler. Önce piyasadaki dinamiklerden önce insanların, hane halkının psikolojisini düzeltmek lazım. Sakinleştirmek lazım. Yoksa bu piyasada faiz arttırımıyla, artık faiz indirimiyle, onunla bununla piyasadaki algı düzelmeyecek. Önce hane halkına biri çıkacak, elini masaya koyacak, vuracak ve diyecek ki sakin olun. Ben ekonomiyi düzeltmeye geldim. Birinin bunu, bunu yapması gerekiyor artık. Bunu parti üzeri söylüyorum, bunu siyaset üzeri söylüyorum. Mevcut iktidar ya da karşı taraf hiç önemli değil. Ama birinin artık bu halkı sakinleştirmesi ve doğru bir politika uygulayacağına, e, inandırması ve bize güven vermesi gerekiyor. Bu işin içinden başka türlü çıkamayacağız bana göre.
Kesin olan bir şey var. Alım satım arasındaki makas çok açılacak. O kesin yani.
Hı hı.
Dediğin gibi alımlar otuz kırktan da olacak ama alım satım arasında ciddi bir makas oluşacak. O kesin. Peki borsamızda ne oluyor? Sığ bir piyasa.
Borsamızda aslında bir şey olmuyor. <chuckles> Evet, bir, e, <chuckles> Çok sıkıldı her Şöyle, e, ilginç bir şey söyleyeceğim mesela, bu sık gördüğümüz bir şey değil.
Hiçbir şey olmuyor. Borsada ne olmuyor?
Kısa ve orta maliyetlenme bölgelerimiz üst üste bindi. Döndüm, <clears throat> bin beş yüze kadar endeks, geri döndüm baktım.
Hmm.
Şu an beş günlük ortalama beş bin kırkta. Bak bunu her zaman göremezsin. sekiz günlük düzeltiyorum. on üç günlük beş bin otuz altıda, yirmi bir günlük beş bin otuz sekizde, bak büyüyorum gittikçe, elli beş günlük beş bin kırk dokuzda. Yani elli beş günlük ortalamada, sekiz günlük ortalamada hepsi üst üste binmiş durumda. Bu da zaten Borsa İstanbul'daki, e, likidite kuruluğunu ve sığlığını ve fiyatın hiçbir yere gidemediğinin bize en büyük göstergesi. Normalde geçmişte ne olmuş? Bu ortalamalar, kısa, orta, bütün ortalamalar üst üste bindiğinde normalde kolay kolay göreceğimiz bir durum değil. Genelde arkasından hızlı bir patlama gelir.
Geçmişe dönüp baktığımda on tanesinden atıyorum sekizi aşağı yukarı, yukarı yönlü bir patlamaya yol açmış trend olarak. Yani aslında bu ortalamaların normal şartlarda olsak üst üste binmesi bana yukarı sinyal verir. Ben bir trend oluşturmaya hazırım, üst üste bindim, bir şekilde patlamam lazım. Ama işte önümüzde üç hafta var. Piyasa yapıcı olsam ne yapardım? Açıkçası piyasada makul bir fikir değil de bir piyasa yapıcı olsam hep şunu söylüyorum.
Hı.
Çünkü piyasa yapıcı genelde küçük yatırımcının tersine işlem yapıp psikolojisini alt, et, alt üst etmeye odaklanır. Seçime bir rally ile girerdim. Nedeni şu, çünkü bütün piyasa kime sorsanız on kişiden dokuzu seçime nakit girmek istiyor. Birçoğu giremeyecek zararda olduğu için. Piyasada terste kaldı birçok kişi biliyorum. Ama şöyle bir rally yapardım. Bir şekilde satmak isteyenler satar ya da almak isteyenler o ralliyi kaçırırdı. Seçime yüksek bir borsa seviyesiyle girip hadi bakalım yüreğiniz yetiyorsa benimle misin değil misin diye sorar. O riski hadi bakalım işte atıyorum altı bin endeksle façanı yiyorsa gir bakalım seçime derdim açıkçası. Birçok kişi de giremezdi çünkü. O yüzden böyle bir şov beklerdim. Ama şimdi biraz daha mantaliteye gelecek olursak bu pala tarafı işin <laughs> böyle yapmasını tercih ederdim. Farklı olurdu. Çünkü piyasanın beklediği olmazdı. Piyasanın realitesine dönecek olursak dediğim gibi yani bütün ortalamalar üst üste bindi. Neyi beklerim? Şu an bir yatırımcı kıtlığı var. Yani evet, yatırımcı sayısı rekorlar kırıyor ama içi dolu değil. Geçen bir e, izleyenim çok güzel bir soru sordu. Yatırımcıda önemli olan nitelik mi nicelik mi? Sizin şöyle söyleyeyim. iki bin tane bir milyonluk hesap mı şu an? Milyon yatırımcının bir milyonluk hesap mı?
Yatırımcı mı?
dört buçuk milyonluk yatırımcı bunun yüzde doksanının hesabı elli bin lira mı? Yani şimdi soracak olursan işte diğerini tercih edersin. O zaman nitelik mi nicelik mi diye gerçekten sormak çok doğru. dört buçuk milyon ama bir hark, tekrardan bir halka arz çılgınlığı yaşanıyor ülkede ve Sermaye Piyasası Kurulu daha önceden ben Perihan Tantuğ olarak on tane aracı kurumda hesap açıp tüm halka arzlara farklı aracı kurumlardan katılabiliyordum.
Doğru.
Bir dakika sen bunu yapamazsın ve burada bir sorun var, yani burada rekabeti bozuyorsun diye bunu engelledi. Bir T C ile bir başvuru yapabiliyorsun X kurumdan. E sonra ne yaptı bizim e, akıllı yatırımcılar?
Doğru. İyi oldu bu.
Borsayla alakası olmayan işte yeğenine, eşine, dostuna, amcasına, teyzesine hesaplar açmaya başladılar. Yani aslında o dört buçuk milyonu gördük ama birçoğu da e, amcaya, teyzeye, dayıya, yeğene, kuzene açılmış, e, halka arza katılmak için açılmış hesaplar. Böyle içi dolu, aktif olarak işlem yapan hesaplar değil. O nedenle buraya gerçekten biraz daha talebin olması lazım ama o talebin olması için herkes şu an seçimi bekliyor. Ve önümüzde hakikaten dolar Türk lirası gibi ciddi bir rakip var.
Doğru.
Çünkü kurda bir hareket bekliyorlar.
Ben açıkçası e, kurun yirmi beş liraya gitmesini şundan dolayı da istiyorum. İki senaryom var. Ben döviz bazlı olarak Borsa İstanbul'un yıllardır söylüyorum beş yüz doları bir kez daha göreceğine imzamı atmış bir kişiyim. Yani o beş yüz dolar görülecek. İstediğim senaryo şu: kur aşağı gelirken ya da kur sabit giderken borsanın yukarı gitmesi. Herkes en iyi şekilde böyle para kazanabilir senaryoda. Şimdi seçimden sonra eğer bir iktidar değişikliği olup buraya yabancı yatırımcı gelecekse, ki sonuçta altılı masa bize e, Sayın Kılıçdaroğlu bunu vaat ediyor, doğru mu? üç yüz milyar dolar yatırım buldum, yabancı yatırımcı gelecek, sürekli bu vaatleri görüyoruz ve bugün Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da yapmış olduğu açıklamalara bakacak olursak biz yatırımcılara düşman değiliz, yerli yabancı bütün yatırımcılara kucağımızı açıyoruz dedi. Buraya bir yabancı yatırımcı gelinmesi isteniyor ama yabancı yatırımcı bu kurdan buraya gelmek istemiyor. Nedeni şu: ben kur riski alamam çünkü T L şu an aşırı değerli diyor. Bırakalım o yüzden kur yukarı gitsin ama sonuçta yabancının buraya geleceği de altyapıyı hazırlamak lazım. Nedir? Birçok senaryo sayabilirim ama onların ilk bakacağı şey istikrarlı bir para politikası, istikrarlı bir ekonomi. Yani buraya hem tahvil tarafına hem de hisse senedi tarafına yabancı yatırımcı yerliyle birlikte gelirse çok güzel bir sinerji o zaman ortaya çıkabilir. Hiçbir zaman şunu istemiyorum. Yani yerli çıksın da yerine yabancı gelsin, yabancı takası bir daha yüzde yetmişlere ulaşsın değil. Yerli de gelsin ama buraya yabancı da gelsin ve hakikaten burada işte kırk üç nokta üç milyarlık hacimle bugünü kapattık. yüz elli milyarlık hacimden geliyoruz buraya. Yani artık çeyreğine indik. Ciddi bir iştahsızlık var. İşte o iştah yeniden canlanırsa buraya dövizden çıkan da, evini satan da, arabasını satan da herkes gelecek. Ve ben her zaman şunu destekliyorum. Yani bu ülke bir gün kalkınmak istiyorsa, ekonomik olarak bir noktadan bir noktaya gitmek istiyorsa bizim sermaye piyasasını insanlara anlatmamız ve bu piyasayı güçlendirmemiz lazım. Yani insanlar yatırım yapacağı zaman ay döviz mi alayım ya, araba mı alayım, arsa mı alayımdan önce hangi fonu alayım, hangi hisseyi alayım diye sormalı. Ama çok kişiye iş düşüyor. S P K'ya, Borsa İstanbul'a, mevcut yönetime. Yani benim nihai olarak hedefim bu. Hatta beş yüz dolar bile değil, çok daha yukarılarına göreceğimize eminim. Eminim, gerçekten eminim. Ama dediğim gibi kuru bir serbest bırakalım, borsaya bir rahatlama gelsin. Kısa vadeli borsayı takip edenler de beş bin elli puanın üzerinde artık bir kapanış almamız gerekiyor. Yani gerçekten artık bir kapanış almamız gerekiyor ki şu ortalamalar birbirine en azından bir yukarı kessin. Yeni bir trend başlatalım.
Ama işte o yeni trendi başlatmak için galiba büyük bir ihtimalle seçimi görmek istiyor piyasa diye düşünüyorum. Yani buraya para gelecek ki o para tekniği çizecek çünkü.
Nefis. Diyorum, boşuna söylemiyorum sevgili dostlar. Para ve sermaye piyasalarının sultanı diye.
A, estağfurullah.
Sultanın sözü kesmez. Biz de kesmedik efendim. Gayet güzel böyle sular seller gibi aktı geçti. Şimdi Midas da tabii ki bize bu finansal okuryazarlık adına aracı kurumların çok büyük görev düşüyor. Bizlere çok büyük görev düşüyor. Doğru bilgilendirmek adına manipülasyon yapmamak gerekiyor. Herkesin birazcık böyle tribünlere de oynamaması gerekiyor. O yüzden hani finansal okuryazarlık adına da bu yapılan çalışmalar önemli. Midas'a buradan bir kere daha değil, bin kere daha teşekkür ediyorum. Bizi destek veren bütün sponsorlarımıza teşekkür ediyorum ki hani bu yayınları gerçekleştirmemizde bize destek oluyorlar.
Sağ olsun.
Neyse sen de biliyorsun ki arkamızda bir holdingler falan yok yani böyle büyük dev şirketler yok.
<chuckles>
Bu desteklerle ayakta kalıyoruz ve hayatta kalmaya devam ediyoruz. Perihan Tantuğ, çok teşekkür ediyorum. Lezzetli bir bayram sonrası tatlı gibi geldi bu sohbetin diyorum. E, kapanışı da
Daha güzel günleri konuşmak dileğiyle, daha güzel bir fiyatla borsayı, en azından böyle gitmiş, herkes böyle dolarını satmış, kenara çekilmiş, hisse almış. Düşünsene senaryoya bak, harika değil mi? Böyle günleri konuşalım.
çok
Ay işte en tepeden dolar sattık, trend başlarken borsaya gittik. Çok mutluyuz, çok para kazandık. Şimdi ne yapacağız, bu parayı nerede harcayacağız diye herkesin soracağı günler gelsin istiyorum.
İnşallah.
<chuckles>
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. iki yüz bine yedi yüz sekiz yüz kardeşimiz de abone olursa iki yüz bine damgayı vuracağız bayram sonrasında.
Haydi inşallah.
Beğenilerinizi de bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bol kazançlar herkese. Kendinize iyi bakın.
Sermaye Piyasası Kurulu lisanslı Midas yatırım hesabı ile Amerika Birleşik Devletleri'ndeki borsaları ve Borsa İstanbul'daki şirketlere güvenle yatırım yapabilirsiniz. Midas yatırım hesabınızdan yapacağınız Borsa İstanbul işlemlerinde ek masrafla karşılaşmaz, tüm işlemlerinizi şeffaf ve avantajlı komisyon oranlarıyla gerçekleştirirsiniz. Amerikan borsalarına yapacağınız yatırımlarda ise piyasanın çok altında sadece bir buçuk dolar gibi düşük bir işlem ücretiyle işlem yapabilir, canlı veriye ücretsiz ulaşabilirsiniz. Tüm bunların yanı sıra Midas uygulamasındaki haberler kısmında A B D ve Türk borsalarına dair güncel haberlere ulaşabilir, Midaslılara özel hazırlanan hisse listeleriyle yatırımlarınıza kolayca yön verebilirsiniz. Açıklamalardaki link üzerinden kayıt olarak Midas yatırım hesabınızı dakikalar içinde açabilirsiniz.
Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul Midas'ta. Midas sundu.